Aracımız Volkswagen Polo bir dört yüz motor. Şu anda periyodik bakım işlemleri gerçekleşiyor. Müşterimiz daha önce bu araca Renault onaylı Elf motor yağı kullanıldığını söyledi ve aracı lifte kaldırdık, yağımızı açtık. Gördüğümüz manzara. Ustamız yağı kullanmakla kalmamış, Renault onaylı direkt Renault orijinal filtreyi de aracımıza uygulamış. Şimdi ne alaka diyeceksiniz? Motor Volkswagen kullanılan filtre Renault. Arkadaşlar şu mantık varsa inanın her şey yerine oluyor. İşte yağ filtresinin dişi tutuyor, tak gitsin. İşte beş otuz beş otuzdur koyalım gitsin. Bu mantıksız bir işlem. Yani bilerek mi yapılmış, bilmeyerek mi yapılmış bilmiyorum. Lakin milyon dolarlar veriliyor. Bin bir çeşit yağ üretiliyor ve her motora göre yağ yapılıyor. Filtre tasarlanıyor. Bu mühendisler o zaman boşuna iş yapıyor arkadaşlar. Standart bir tane filtremiz olsun, her arabaya takalım. Standart bir tane yağımız olsun, her arabaya dökelim. Mantık böyle mi olması lazım? Size bırakıyorum.